Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sevgilimle baş başa bir gün geçiriyoruz. Sephora mı?
Evet.
Nasıl Sephora'ya? Ben o kadar baş başa gün geçireceğim. Sephora'ya mahkum muyum?
Evet.
Değilim.
Kesinlikle evet.
Arkadaşlar şimdi biz beraber dedik bugün de Serkan'ım yok yanımızda. Serkan işi var. Dedim bugünü de bari baş başa sevgilimle.
Oh kafamı vurdu.
Abartma ya, bir şey yapmadım.
Şimdi görüyorum. <laughs> Evet.
Oha! Tövbe iptal iptal.
Yanlış anladım.
O yüzden şimdi AVM'yi evet kombinleri gösterelim o zaman.
Biz uyumluyuz da bugün. Hadi kombin fit çek, fit çek.
Kombi çek.
Benim gözüküyor mu? O beni prensesleri sanıyor.
Video başlamadan videomu beğenen ve abone olan herkese öpüyorum. <laughs> Arkadaşlar geldik biz. AVM'deyiz. Arkamdan geliyor. Şey ben ördeğim, o da yavrum. Evet şimdi ne yapacağız? Ama şu an ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Ne yapalım biliyor musun? Karnın aç ya.
Evet.
Bence hafiften bir şeyler mi yiyelim, sonra alışverişten sonra bir şeyler yiyelim.
Bence sonradan yiyelim. Ortalarda. Böyle hemen karnımız doymasın.
Tamam okey.
Daha keyifli oluyor.
Okey o zaman. Şimdi burada neler var?
Acıkmayı beklemek. Değil mi? Değil mi Sıla Beyoğlu?
Air Beyoğlu mu?
Airbag. <laughs> Airbag. Saçımın haline bakın. Çıldıracağım.
Nasıl elektrik bu?
Elektrik çarptı. Sevgilim çocuk reyonundan alışveriş yapacağını söylüyor. Çünkü ona göre bir şey yokmuş. Çocuk reyonundan alacakmış.
Evet.
Oradan bakacakmış. Çok merak ediyorum. Erkek çocuk reyonunda ne var acaba? Ben de bakayım. Oha aşkım abartma.
Bir cesaret.
Ne yapıyorsun oğlum? Kalk. Tam cesaretli olduğunu biliyoruz. Kalk. Çocuk reyonuna geldik. Sıla şimdi kendine zıbın alacak. <laughs> Niye geldik o zaman? Evet gerçekten de çocuk reyonundaki şeyleri beğendiğini söylüyor. Meselası hani.
Bak ama benim bedenim bak.
Evet senin bedeni. Aşkım tamam senin bedenin, bir şey söylemedim ya.
Çocukları daha güzel şeyler yapıyorlar.
Doğru. Bizim kombinleri tam görmemişsinizdir. Ben bir daha göstereyim. <laughs> Kombin çek. Sevgilimle takımız. Havalıyız ama biz. Bence biz bu piyasanın en havalı çiftlerinden biriyiz.
Zaten.
Zaten beğendim. Beğendin mi sen?
Ben.
Çok ince ya. Yemin ederim ince olmasa.
Bundan sonra bu arada Melih'in beğendiği her şeyi beğeneceğim. Çünkü beğenmeyince o satın alıyor ve güzel olduğunu bana bir şekilde kanıtlıyor.
Evet. Doğru. Arkadaşlar bu bok gibi olsa bile güzel oldu demek zorunda. Çünkü sonra eve gidince giyiyorum. Diyor ki çok güzel olmuş. Değil mi?
Evet. Duymadım ama evet.
Duymadım evet.
Slay.
Mı? Acaba mı?
Yok ben beğenmedim.
Orada güzel duruyordu uzaktan. Yakına gelince beğenmedim.
Öyle olur ya zaten.
Bak katlayıp koydum.
<laughs> Katladığı şekile.
İnsafiyet.
Katladığı şekil.
Bu güzelmiş ama.
O evet bayağı iyi. Tam Kore stili ya.
Melih Yıldırım'a ne yakışmaz? Söyleyin çıkarsın da giyeyim.
Zaten.
Her şey yakışıyor. Kafamdaki şapkayı çok beğendim. Sizce almalı mıyım? Çok güzel. Bir de şunu almayı düşünüyorum. Nasıl Sıla sence?
Güzel.
Yani bunu yazın üstüme altıma beyaz tişörtle falan çok güzel giyerim gibi geldi bana. Böyle denize gideriz, havuza gideriz falan. Post çekilmek için almadıysak başka bir şey de bilmiyorum. Yemin ederim takmak için almadık. Sırf post çekilmek için. Değil mi aşkım?
Evet aşkım.
Arkadaşlar fikir değişikliğine vardım. Bunu alacağım. Mavi çok cırt kalır dedik Sıla'yla. Ama bu daha güzel.
Evet.
Tamam.
Aşkım çok özür dilerim. Yemin ederim çok özür dilerim. İyi misin?
Arkadaşlar Sıla gözüme parfüm sıktı da az önce.
Yanlışlıkla oldu. Gözüne falan geldi mi? Aç bakayım gözlerini.
Geldi tabii. Aşkım üfleyince uçar mı parfüm sence?
Gibi.
Yıkamak <laughs> gerekiyor. Başıma gelmeyen kal.
Arkadaşlar şöyle yukarı sıkayım diyecektim. Yok beğenmedim de kokuyu boş.
Travma ya.
Burada çok farklı.
Arkadaşlar çıktık Zara'dan.
Diye geldik.
Star diye geldik. Dans ediyor çünkü çok mutlu. Bunun içine almayacağım şunu. Ne oldu ya? Kime öyle baktın?
Alacağım.
Aşkım kime öyle baktın?
Çok hadsizler biliyor musun?
Neden?
Gerçekten.
Niye?
Ay sevgilisi olan bir erkeğin de gözünün içine böyle bakamazsın, anladın mı? Üzerine oldu mu?
İkisi de çok güzel oldu bence. Oldu oldu.
Alıyor muyum?
Al.
Okay baby.
<laughs> Baby ne?
Let's go. Ben senin baby'in değil miyim?
Uf, ah, baby ya. Bence large.
Large mı alayım?
Evet. Ben de giyeyim <laughs> çünkü sen de kalırsa. O yüzden aldırıyorum herhalde sana.
Bunun altına şort giyeceğim. Şortum görünmeyecek. Hepsi niyetine yani. Slay.
Öyle bir şeye izin vermem ben.
Aha, aynen.
Yani evet güzel. Ama aşkım sanki biraz boyu mu be? Hani boy olarak mı acaba? Evet. Paçaları sanki biraz uzun kaldı gibi ama biraz.
Biraz.
Biraz çok az. Sıkıldım.
Ben Zara'da sıkılmadım ama.
Sıkıldım.
Ben Zara'da sıkılmadım.
Ben güneş, Sıla da ay.
Bize hep böyle şeyler buluyor, farkında mısın?
Evet ya, hep bizi buluyor güneş ay.
Ben bunu alıyorum.
Ama sen güneşi takacaksın üsttekine.
Ve hepsini takacağım.
Hepsini tak aşkım, üstündeki gibi. Arkadaşlar arkamızdaki insanlar bizim fotoğrafımızı çekmeye çalıştılar. Biz de onları çekeceğiz şimdi. <laughs> Yılanlık değil mi Allah?
<laughs>
Yine şaşırmıyoruz. Ve bir sürü şey aldık. Seninkiler daha ağır ya. Benimki parça, senin bir sürü parça. Karşıdan gideceğiz.
Teşekkür ederim. Benim falan bir yerde varmış burada.
Kalan bir yere sonra bakarız, gel. Daha işimiz var. Yoruldun mu? Hayır.
Ayaklarımda birazcık var sanki. Senin var mı?
Ben yorulmadım. Ben yorulmam.
Ben de.
Kolay kolay. Şimdi Sneaks Up'a gidip Serkan'a ayakkabı alacağız. Hediye. Wow. Çok güzel şeyler var lan. Kendim almam yok mu? Evet dostlarım. Her şeyimiz. Aa, arkaya düşüyordum Sıla.
Aşkım sarı başta göbek kapalı bugün.
Hala parfümden gözümün içi yanıyor. Senin yüzünden kör kalacağım.
Aşkım yapma.
Kalırsam ne yaparsın senin yüzünden?
Vallahi vicdan azabına ölürüm. Manyak mısın?
E işte. Dua et o zaman şimdi. Secdeye yat. Günümüz inşallah AVM'de geçmez Sıla.
Öyle olacak. Alışveriş vlog oldu lan bu.
Gerçekten eve gitmemiz lazım şerefsiz.
Slay.
Arkadaşlar az önce dedik ki, az önce poşetler elimdeydi. Dur dedim vereyim bir tanesini. Düşündüm hangisini vereyim diye. Sonra verdim, dedi ki şerefsiz en ağırını veriyor dedi. Sonra eline aldı, en hafifiymiş. Üzüldü. Ben bu kadar yılan biri değilim.
Evet özür. Ben bu kadar yalan bir olduğum için özür dilerim. Bu kadar kötü düşündüğüm için.
Beni tanıyamamış.
Beni affet. Seni çok seviyorum. Sevgililer günü indirim var.
Ya al işte ya. Arkadaşlar galiba başardık. Niye diye sor.
Niye?
Sephora'dan sıkıldığını söyledi bana az önce. Çünkü evde her şey...
Mantıklı işte.
Çünkü Sephora'daki bütün her şey onda var ya. Bu bende var, bu bende var deyip gezdi, sonra dedi ki sıkıldım buradan. Yes, başardım.
Galiba gerçek hiçbir şey almadan çıktım, çok şeyim. Ya şey düşünüyorum biraz da arkadaşlar. Yani Sephora'dan bir ürüne 2-3 bin lira vereceğime yemek yerim, üstüne 2-3 tane kıyafet alırım.
Yemek yeriz daha. <laughs> Seni de Sephora'dan soğut. Arkadaşlar bizi takip ediyorlarmış. <laughs> Arkadaşlar Cookshop'a geldik. Cookshop'ta yemek yiyelim artık. O kadar çok yemek söyledik ki. İki kişi nasıl yiyeceğiz bilmiyorum ama sabaha kadar oturup burada yiyeceğiz.
Galiba öyle görünüyor.
Olsun yiyelim, ne olacak?
Ne olacak?
Ne olacak oğlum?
Ne olacak oğlum? Bana bak.
Bakın üstümde kıyafetten, ceketten yünler kaldı ya.
<laughs> Ya benim suratına isabet et.
Sakızı yüzüme fırlattı.
Evet.
Gerçekten terbiyesizsin. Terbiyesiz kız.
No.
Yo. <laughs> Arkadaşlar Cookshop'a geldik ya biz. Bir bardak getirdiler bana. Bardak leke içinde. Bir de diyor ki bana makineden dolayı hepsi öyle. Abi böyle bir veremezsin müşteriye öyle bir bardak. Keşke gösterseydim size. Şey yapmadım yani. Çekmedim fotoğrafını falan da. Bak şimdi yeni bardak getirdi. Bak bu bardak öyle hani hepsi öyleydi. Sinirlenmeyeceğim. Bugün sevgilimle baş başa takılmaya çalışıyoruz.
Aylar sonra.
Sinirlerimi bozamam. Bizim yemekler, bolognese soslu makarna, çıtır tabaklardan bir şeyler bir şeyler. Orada da hamburgerimiz var. Şimdi yemek yiyeceğiz. Çok güzel ya.
Çok hayal dünyasında yaşayan bir insan.
Hı hı.
Her şey allık ve ruj olarak kullanabiliyorsun bunu. Dudağımda gerçekten bir ruj varmış gibi hissetmiyorum. Yapısı sence nasıl?
Çok güzel.
Ben gideyim alayım, başka renk alayım.
Yakıştı aşkım. Karnımız doydu.
Sırtımız sen.
Arkadaşlar aç ayı oynamaz dedik, o yüzden karnımızı doyurduk. Trench coat denedim arkadaşlar. Bakacağım kendime. Çok büyük oldu. Ha, bu ne? Arkadaşlar eve gitmeden böyle arkası böyle bir sivit buldum. Dedim ki bunu almadan gidemem. Bu bana olacak mı la?
Olmazsa iade artık değişim.
Olmazsa senindir.
Ha, teşekkür ederim.
Arkadaşlar çok yorulduk. AVM'den artık çıkıyoruz.
Saat 7. Biz kaçta geldik buraya?
Saat 7 oldu. Saat 3'te gelmiştik. Olsun, biz seviyoruz alışveriş yapmayı.
Evet, ben sana yapmak.
Aşkım yeter ne olursun, ayaklarım ağrıdı. Gidelim evimize. Evde devam ki. Evet arkadaşlar, an itibariyle bir anda eve ışınlandım. Evdeyim. Aldıklarımız. Bu da Serkan'ın hediyesi. Bu da mini. Sıla evine gitti. 5 dakika içerisinde gelecek hemen. Onu bekliyorum. Evet arkadaşlar, Sıla da şu an yanıma geldi gelmişken. Bu ışık niye bu kadar az bizim evin?
Bence çok loş, çok güzel.
Şimdi aldıklarımızı açacağız.
Şey aldıklarımızı
Bir daha böyle yapma tamam? Hayır sakın. Poşetlerimiz nerede? Beraber aldıklarımızı açacağız. Ben şöyle Plan 1'den gri sivit aldım.
falan bir. Wow. Wow. Yakışır.
Bunu da söylemiştim.
Arkadaşlar ben Bershka'dan, yo Pull&Bear'dan 140 liraya şöyle bir şort buldum.
Ucuz.
Ucuz diye aldım. Pull&Bear'dan bir de şöyle bir şeyim var benim.
Kurdele.
Kurdele. Kaynak takmayı düşünüyorum. Saçımı kaynak takınca güzel olacak.
Böyle bir tane gri üst aldım. Bu da indirimde diye aldım bu arada. Normalde alma gibi bir düşüncem yoktu. Bunu ben normalde birazdan giyerim bunu ben.
Harbi. Bath and Body Works'tan da şöyle bir koku aldım.
Koku.
Bir şey söyleyeyim, çok güzel kokuyor.
Yine gözüme sıkma aşkım da.
<laughs> Stradivarius'tan şöyle bir üst aldım.
Yo, üstün üstü.
Ve o üstün üstüne aldım. Bu da Strad'den de şöyle.
Ben de böyle bir üst aldım Zara'dan.
Yakışır.
Zara kalpten. Ve şapka.
Şapka çok yakıştı. Yani yurt dışı boylarına döndü.
F harfi ne alaka ya?
Harbi ya. S yok muydu?
Yoktu.
Çok yakıştı. Kekom benim. Benim daha bitmedi. Strad'den de şöyle bir robumsu. Aa! Zara! Bu ne be? Aa, ben bunu aldım mı?
Pantolon almıştın değil mi?
Evet. Stradivarius'tan de şöyle casual bir pants.
Pantol.
Bir de Stradivarius'tan de aylı güneşli böyle bir kolyesi var. Bu kadar. Hadi gel. Dur.
Ben bunu giyeceğim.
<laughs>
Ağzım açık kaldı. Ben şunu giyip geliyorum.
Tamam, ben de bunu giyip geliyorum.
Üstümdeki tişört böyle oldu.
Beni kıskanma.
Ben şu altıma bir eşofman giyeyim artık.
Yo, pantolon değil. Ben de pantolon giyeceğim. Slay.
Slay beğendiniz mi? Beğendiyseniz lütfen beğenme tuşuna basın.
Benim.
Arkadaşlar sizce değiştim mi? Eğer değiştiysem sebebi saçımı yapmış olmam. Bu kadar değiştiriyor Sıla, baksana.
Gerçekten.
Sen böyle miydim ya?
Benim bir planım var.
Ne planım var?
Biz ayrılalım.
Ya boş. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Bir vlog öncesi Sıla'da yatıya kaldığım vlogda söylemiştim. Sevgilimin içeriğini çalıyor. Sevgilimin içeriğini çalıyorlar demiştim. Şimdi benim içeriğimi çalmışlar ya. Ya biraz ara verin bir de ya, daha dün çektim, dün paylaştım, dün. İtirafları okuyorum videosu paylaştım ya, gitmiş aynılarını çekmişler yine özentiler. İnsanda utanma olur ya. Ya sen utanma, ben utanırım mesela çalmaya. Sen nasıl utanmazsın ya?
Gel.
Arkadaşlar şimdi ben sevgilimle baş başa 24 saat çekiyorum. Bunu da çalmayın olur mu? <laughs> Çalmayın olur mu bunu da lütfen? Neyse arkadaşlar, bizim videolarımızı çalan insanların bütün yorumlarına özenti yazın.
<laughs>
Benim ekibi bekliyorum özenen videolara. Arkadaşlar şimdi kısır yapmak için mutfağa geldim.
Döne döne vurayım mı sana? Döne döne vuracağım bak. Bırdı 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 bırdı. Slay. <laughs> Ya aşkım ya korkma.
<laughs> Kısır yapacağız, kısır.
Korkma yalnız. Kısır bıraksın bizi. <laughs>
Allah korusun ben seninden çocuğum olsun.
Ha?
Çocuğum olsun senden, kısır kalmayayım.
Ben de. Peki bir şey soracağım.
Hı.
Geliyor bomba soru, hazır mısınız?
Hazırız.
Allah göstermesin. Allah korusun. Benden ayrılırsan, başka biriyle sevgili olursa ondan çocuğun olsun ister misin?
Şimdi bu çok saçma bir soru ama.
Konuş.
Geleceği göremem ki ben.
Konuş.
Benim çocuğum olsun isterim.
Siktir git.
Ya isterim lan.
Git. Evine git. Evine git.
Tamam şimdi ben sana aynı soruyu soruyorum. Kafamda kaldırırım.
İstemiyorum. Senden çocuğum olsun istiyorum.
Tamam yeter. Arkadaşlar şimdi kısır yapmak için maydanozları şey yapıyorum.
Arkadan Reels çekiyoruz.
Arkadan Reels'a çekmeye çalışıyorum. Şu an işim çok zor.
Sevgilim, canım, aşkım kurban oldu. Reels çekiyor. Çünkü bize kısır yapıyor. Aşkım bu arada hiç rujum geçmemiş, farkında mısın?
Farkındayım.
Ne kadar da kaliteli bir ruj.
Tamamdır. Şimdi Ne yapıyorsun değil mi?
Ne kadar da yakışıklı bu kesiyor bu ya. Allah'ım.
Bir şey değil mi? İnanılmaz gözükmüyor mu? Baksana.
Aşırı iyi. Ya sen nesin be adam?
Çok uğraştım.
Allah'ım. Ay çok şükür ya. Gerçekten Rabbim bana böyle birini verdi bana. Yemek desem var. Yemek yapma desem var. Yakışıklı desem var. Karizma, sempatiklik, slay.
Ya.
<gasps> Çok güzelsin. Çok yakışıklısın mal.
Allah maşallah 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 maşallah.
Gerizekalı maşallah.
Şimdi tabak getir, tabağı elimle dökeceğim.
<gasps> Okey.
Of. Çok iyi duruyor. Bol bol koydum sana, hepsini yiyeceğim.
<laughs> Bu arada annem beni aradı bugün.
Şimdi ayranı çalkalayalım falan.
Dedi ki yanaklarım tombik tombik dedi.
<laughs>
Melih orada çok iyi bakıyor sana <laughs> dedi.
Zaten kaynana. Kızım bana emanet.
Gerçekten. Yani buraya geldim, Melih sayesinde kilo aldım.
Olsun, beraber vereceğiz.
<laughs> Evet.
Veriyoruz da bu arada. Şekeri bırakmıştım. Gene başka şey yaptılar. Neyse.
Öyle oldu.
Ben başlayacağım. Yavaş. Neyse.
Öyle.
Arkadaşlar Reels çekiyoruz. Reels'a da poz veriyoruz sürekli.
Bunu dolaba koyuyorum açtım.
Şimdi tadım testi yapıyoruz. Çok iyi olmuş bu arada.
Çok iyi.
İnanılmaz iyi olmuş.
Aşırı iyi olmuş. Ellerine sağlık aşkım.
Açın ağzınızı.
<laughs> Nem nem nem.
Afiyet olsun.
Hadi.
Nasıldı bugün baş başa? Yemeğimi de yaptım. Çok verimli bir gün geçirmedik mi ya? Hı?
Gerçekten çok iyi. Mısır mı yapıyor? Ha, mısır değil. Kahve yapmıyor.
Yok artık o kadar değil. Ama koyuyorlar.
Hı hı. Unutmuş ayaklarına girdiği bir çocukla 3-4 aydır sevgili. Ve ben sana bir kere hatırlıyor musun? Bir kız bir çocuğun önünde twerk atıyordu. Onun videosu gelmişti. O çocukla sevgili.
Barışmışlar mı?
Evet.
Rezillik.
Gerçekten.
Utanmayın.
Büyük rezillik.
Utanmıyorlar mı ya?
Düşünsene. Sen bir çocuk, ben bir kız senin önünde twerk atıyor. Videosu bana geliyor.
Hemen de gelip barışıyor.
Seni burada camdan aşağı atarım. Yani. Öyle bir kız. Yapacak bir şey yok.
Arkadaşlar Sıla gitti evine. Biz vlog çektiğimizi unuttuk. Saatlerce burada oturup sohbet ettik. Serkan da geldi. Öyle oturup.
Ona göre ha. Bir daha bensiz bir gün geçirmeyin. Niye öyle oldu lan, altıma sıçtım korkudan.
<laughs> Ben de korktum ama korktum gitti. Ben çok eğlenceli bir gün geçirdiğimizi düşünüyorum. Ben çok eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zile de basarsanız çok güzel olur. Öptüm sizi. Görüşürüz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bye.